Evet, hepinize merhaba savaşçı dostlarım, ben Aydın. Bugün hesap inceleme serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Neredeyse bir balina edasıyla SVS'ye kadar kesin bir balina hesabı olacak bir hesapla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 34 günlük bir hesap, VIP 9 ve neredeyse istese de VIP 10 olacak bir hesap arkadaşlar. Öncelikle market ve vesaire videosu var. Onu gösterip sonra hesabını komple incelemeye başlayacağız. Hesap sahibi benden ufak bir rica etti. Yengemizin orada bir arkadaşı varmış, Dilara Hanım. Ona da bol bol selamlar olsun efendim diyerekten videomuza başlayalım. Evet, şurada markette direktmen gözüme çarpan bu oldu. Bu ve bunun gibi hani %50 indirimli 5 dakikalık 10 dakikalık hızlandırmalar var. Onları istersen alabilirsin reis. Yani onlar gayet avantajlı oluyor ama bir saatlikler falan filan onlar biraz tuzlu, haberin olsun. Onun dışında burada böyleydi zaten. Göçebe kısmı önceden paket aldığı belli göçebe kısmı için. Göçebe kısmında da %50 ve %70 indirimli olanlar oluyor. Alet sandığı veyahut işte genel parça veya çekiç alabilirsiniz buradan da. Burada gördüğünüz gibi arena kısmına dikkat etmenizi istiyorum. 11.200 kredisi var. Gece 3'e doğru yapıyor. Belli 3'e 10 kala gibi falan arenasını 10 hakkında kullanıp sıralamaya giriyor. Çekicini alıyor. Şeyini alıyor, sandığını alıyor. Daha gün yeni, hafta yeni yenilendi zaten. Yani güzel, çok iyi kredi var. Bir tane daha alacakmış gibi olduktan sonra genel parça, kitap, bunların hepsini alabilir. Bunları dönüştürür, üçünü de dönüştürür. Bunları kullanır. Bunu da kullanır yani. İstediği gibi yapar yet ama kredisini şu ikisini sürekli alacak kadar çantasında fazladan durması lazım. Onun dışında VIP markete geliyor. <laughs> VIP marketi gördüğünüz gibi her şeyi almış. Bir tek kahraman enerjisi kalmış. Onu da almak istemiyor. Çünkü kullanmıyor fazla. Evet, burada gördüğünüz gibi birazdan göreceksiniz iplik ve seteni çok yani çok fazla birikim var. Aynı şekilde parşömeni de. Sadece tılsımları açılmadığı için fazla bir tılsım yok. Buradan tılsım alacak zaten. Elmas marketi tarafında da bir şey yok. Onları da almasına gerek yok. VIP kısmını göstermiştik zaten. Onun dışında bu videoda başka bir şey yok. Şu anda gördüğünüz gibi evet istese hani burada bu şey tuşlamasının sebebi kardeşim yapabilirim ama yapmıyorum demesi. <laughs> İşin şakası bir yana yapabilir ama yapmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani zaten bu seviyelerde VIP 10 olup ne yapacak? Yani gerek yok.
Evet, onun dışında SVS doğru yapabilir ama dediğim gibi onun dışında başka bir şey yok. Hemen diğer videoya geçelim. Hemen geliyorum dostlarım. Evet dostlarım, ikinci video ile karşınızdayım. Kardeşimiz donanımlarını yapmış. Bayağı birikimi var. Şimdi gösterecek zaten. Yani şey bekliyor. 3. Amadeus'u bekliyor. 3. Amadeus'unu da aldıktan sonra burası zaten belki sarıya bile gider yani. O kadar fazla. Şimdi görecek. Aynen. Burada gözüküyor. 2136 tane parşömeni var. Fazla fazla var. Yani harcasın hepsini, iplikle satan yetmez, bu yine yeter yani. O kadar fazla var. Daha fazla buradan bir şey almasına gerek yok. Zaten iplikle satanı da ittifak şampiyonasına geldikçe kullanacak. Gördüğünüz gibi hesap kendi krallığında neredeyse hiç savaşmamış. Bu çok güzel bir şey. Askerlerini gösterdim. Ben kaçırdım orayı ama yüksek ihtimalle göstermedi. Savaşmasına hiç gerek yok. Hesabı çok güzel. SVS'de zaten garanti orası 20-25 milyon öldürme olacak. Çünkü bu hesabı durdurma ihtimalleri yok. Evet, askerleri 224K çok güzel. Niye T9 yok dersiniz? Birazdan göstereceğiz. Yani Amadeus valisini bekliyoruz dediğimiz gibi. T9 daha üretmiyor ama burada bir 700K asker fazlasıyla olacak zaten. Evet, burada gözümüze ilk çarpan şey ne oluyor? Bütün buff'ları kullanmış. Yüksek ihtimalle bir etkinlikten, ayı etkinliğinden ya da ittifak şampiyonasından dolayı basmış. Yüksek ihtimalle ayı etkinliği için basmış. Kesinlikle ayı etkinliği için bunları kullanmamasını tavsiye ediyorum. Bunları sakla reis, kesinlikle kullanma. Onun dışında kale seviyesi 23. Maalesef, evet arkadaşlar. Maalesef kale seviyesi 23. Ama bu onun için öldüm bittim değil. Çantasını gördükten sonra zaten rahatlıkla 26 atacağımızı görürsünüz. Evet, kahramanlar kısmına geldik. 940 binde elması var zaten. Bu elması da nerelerde kullanması gerektiğini anlatacağım şimdi. Kahramanlara geliyoruz. Evet, görüyorsunuz ki Amadeus 3 yıldız. Çantasındakileri de basınca neredeyse 4 yıldız olacak bu valiyi de alınca. Onun dışında Helga'sı yani 5.5 yıldız, 5. yıldız açabilir. Ya 4.5 yıldız falan olacak zaten. Onun dışında Jabel'i çok iyi durumda. Yani genel parçaları buna harcamış yüksek ihtimalle. Çünkü 200 kalmış. İmkanı yok 34 günlük hesapta şeyle. Yani istediği kadar paket alsın yine de yani çok zor yani. Soul'u çok güzel durumda. Şu an ilk 3 karakteri Jabel, Soul, Amadeus, Helga da var. Soul, ikinci nesil Marlin gelince Soul'un yerini alacak. İkinci ordusu içinde de Helga, Marlin, Hilde olacak. Pardon. Zoe, Yok. Bir yanlışlık oldu. Evet. Zoe, Hilde ve Soul olacak. Bu da dördüncü kahraman şeklinde olacak. Üçüncü orduya akacak. Onun dışında burada bahsetmek istediğim tek tek gösteriyor. Oraya atlayacağım çünkü. Kahramanlarda göstermek istediğim başka ne var? Şurada ekipmanları birazdan bakacağız. Evet. Şimdi dostlarım burada gördüğünüz gibi sarı kahramanları falan hepsini çok fazla yükseltebiliyor. Ama yapmıyor. Amadeus valisini saklıyor. Diğer kahramanları da 10 numara. Bunlara hiçbir şey yatırım yapmayacak. Zaten kahramanlara genel olarak yatırım yapmaya ihtiyacı kalmadı artık. Dediğim gibi Jabele'de artık genel parça kullanmaması lazım. Kahramanları bu şekilde çok iyi. Her türlü yani çok felaket eder herkesi. Onun için şu anda 10 numara bir kahraman setup'ı var. Burada teker teker kahramanları ve donanımlarını gösteriyor. Biz direktmen çanta kısmına gelelim. Evet. Evet, kaynağını görüyorsunuz. 1.5B'ye yakın kaynakları var. Çok güzel kaynağı var. Altını da iyi birikmiş durumda. Hızlandırmalara bakalım. 103 gün 12 saat genel hızlandırması var. 11 7 gün saat 7 gün var. İnşaat hızlandırması 11 gün 2 saati var. Araştırma hızlandırması 9 gün var. Asker tedavi hızlandırması 25 gün var. Yani asker tedavi hızlandırmasına daha fazla yatırım yapmasını tavsiye etmem. Çünkü paket alınmış belli. Onun dışında İnşaat hızına ihtiyacımız var. İnşaat hızı paketlerini alması gerekiyor. O market kısmından değil, fırsatlar kısmında, kırmızı kutuda sağ tarafta, yani şuralarda falan oluyor. Oradaki çok güzel inşaat paketleri geliyor. Onları almanı tavsiye ediyorum ama diğer türlü inşaat paketlerini almaman lazım. Genel hızlandırmaya da artık yatırım yapmaman lazım. Çünkü kendi kendine ve senin önünde çok uzun bir zaman olduğu için paranı ve şeyini bence donanım, çekice, yani çekiç alman lazım. Sadece çekiç alması lazım bu hesabın. Başka hiçbir şey almasına gerek yok dostlar. Şimdi buradaki hızlandırmada kale seviyesini yükseltecek. Amadeus Valisi'nin birinci günde 26 yapacak ve artık T9 üretmeye başlayacak. Ta ki bir sonraki Hilde'ye kadar. Hilde'de de T10 açıp askerlerimizi T10'a yükselteceğiz. Evet, donanımlara geldik. Gözleriniz sapsarı oldu. Aynen bizim de öyle. Ben de görünce çok şaşırmıştım. Evet, bir sürü sarı ekipman var. Bunlar çöp mü? İkinci orduya daha çok var falan filan derseniz arkadaşlar bu donanımlar bile yetmeyecek ona ama şu an değil, ileriki safhada. Çünkü krallık çok taze bir krallık. Yani bu kadar ekipman, her karakterde ekipman var. Bunları şu an seviyesi yetmediği için hepsini dönüştüreceğiz. Sarı ekipmanlar hariç, mor ekipmanları falan hepsini dönüştüreceğiz. Sarı ekipmanlara seviye vereceğiz. Ve bir tane ekipmanla 80 seviye yapıp diğerlerini de yüksek ihtimalle 70-75. Seviyelere atarız.
Komple tüm ekipmanlarını ama en güçlü bir ordusunu önce bir oluşturmamız gerekiyor arkadaşımızda. Onun dışında 164 tane alet sandığı <laughs> gözünüze çarpmıştır. Evet arkadaşlar, yani çok fazla var. Bunları da Amadeus ailesinde kullanacak. 340 tane anahtarı var. 6 tane bu şeyi biraz alman lazım reis. Yani bu zamanla birikecek. SVS'ye yani 2 ay var daha senin SVS'ne. Yani 2 ay sonra burası bir 25-30 tane olursa çok iyi olur. Yani en az 25 tane olması lazım. Onu söyleyeyim sana. Senin bu hesap için. Çünkü sen çok gezeceksin, çok saldırı yapacaksın. Senin hesap yani ölüm makinesi olacak. Allah benim karşıma bile vermesin yani. Öyle diyebileceğim bir hesap olacak. Birinci SVS için. Evet, kahramanları gördük. Şimdi gözümüze şey çarpıyor. 513 tane <laughs> çekiç var. Evet arkadaşlar, yani daha da çekiç alacak. Ama yani helal olsun, çok fazla çekiç var. Çok güzel çekiç var. 2136 tane parşömen var. Tılsım daha açılmadığı halde 60'a 78 tılsım var. Mor yüzlük yani 308 tane bundan var. Yani var oğlu var hesapta, yok yok yani. Helal olsun. Şurada doğum günü kartı var. Altta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Onun dışında şeyi güzel yani, hesabı çok güzel. Birikimini yapmış. Şimdi tam olarak hazır, bombaya hazır yani, patlamaya hazır. Sadece bir hafta sonraki Amadeus şeyine yapmamız lazım. Valisine girmemiz lazım. Evet, şurada şuna bir kontrol edelim. Görüyorsunuz krallığı hakkında şimdi şeyini göreceğiz. En güçlü ikinci ittifakta. Birinci ittifakla arasında farklı bir şey yok ama burada aile gibiler. Cidden bana biraz bahsetti. Ben bile çok mutlu oldum yani. Türk arkadaşları ve yabancı arkadaşları varmış orada. Çok güzel yani. Şu 28. sırada olmasına aldanmayın. Şu ilk o yani ilk 5'te yeri var bu arkadaşın. Haberiniz olsun. Hızlandırmalardan vesaire demiyorum. Saldırı anlamında şunları tokatlar arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şu Dragon'la ve ikinci adamdan emin değilim. Biraz oyunu biliyor gibi gözüküyor ama diğer üçüncü adamın kesin tokatlar gibime geldi. Tipi hoşuma gitmedi açıkçası <laughs> diyormuşum. Neyse, güzel bir şey, güzel bir sıralamada çantası bu kadar dolu olmasına rağmen. Kahraman toplam gücünde 8. seviye yükseltmelerini yapınca yüksek ihtimalle yani ilk 5'e girer garanti de. Hatta ilk 3'e bile girebilir yani. Sarıları, mavilerini falan hepsini yaparsa. Evet, onun dışında burada göstermek istediği bir şey var mı? Kahraman gücü, tek kahraman gücünde 12. sırada. Yüksek ihtimal Jabel, aynen Jabel şeymiş. En güçlü kahramanıymış.
Çekişlerini falan kullandıktan sonra zaten o puanı 2'ye katlar. Evet, burada neyi gösterecek arkadaşımız bize şimdi? Yüksek ihtimal teknoloji, aynen. Akademiyi gösterecek. Akademide savaşı basıyor. Savaşı basmaması gerektiğini söyledim ben ona. Bundan sonra yine savaşı basmış. Savaşı basmaması lazım. Tamamen büyüme kısmına gelmesi lazım. Büyüme kısmında nasıl yapacağını anlatayım size. Savaşı gösteriyor. Savaşta da iyi gelmiş. Yani ekonomi hiç karışmasın zaten. Evet, büyüme kısmında. Büyüme kısmında arkadaşlar bunu üçleyecek. Bu bir kalacak. Bunu üçleyecek. Üçlü yapacak. Bir kalacak. Yani o şekilde devam etmesi lazım. Ta ki nereye kadar? Evet, şu araştırmaya gelinceye kadar. Bu araştırmayı da 3 yapacak. Sonra bunu da 3 yapacak. Bunu 1'e basıp bırakacak. Ya da ona 1'e basması daha iyi olur onun için. Alttaki için. Yani oraya kadar yapması onun için yeterli. Ondan sonra savaş kısmını basacağız zaten. Komple savaşı yapacağız. Çünkü büyüme kısmında ve ekonomi kısmı bitmiş olacak. O zaman asker ihtiyacı da kalmaz. Komple genel hızlandırma dahil savaş tarafını basarız arkadaşlar. Teknoloji kısmı bu şekildeydi. Askerlerini gösteriyor. T8 üretiyor. Aynen. Onun dışında T8 üretiyor. Şeyde neydir ismi? Arenada 6 milyon gücü var. Benimkiyle aynı. <laughs> Yani helal olsun. Donanımlarından ötürüdür. 6 kahramanda 6 sarı ekipman olduğu için ve çekiçli birer seviye falan, ikişer seviye var. Şimdi bu hesap hakkında daha fazla söylenecek bir şey kaldı mı? Evet, şurayı bir kontrol edelim. Kişisel gücü, bu hesap gücü nereden alıyor? Onu bir kontrol edelim. Birlik gücü 5 milyon, bayağı düşük ama T9'u bekliyoruz. Kahraman gücü 10 milyon. Onun dışında her şey stabil bir şekilde ilerliyor. Yapı gücü düşük, inşaatta geride olduğu için. Yani o arkadaşa hesabın krallığındaki balinalar demiş ki işte teknolojiyle yapı gücünü birlikte götürmeye, eşit götürmeye çalış demişler ama bence bu doğru değil. 240 adet savaşa katılmış. Yani sefer göndermiş. 2 tanesini kaybetmiş. Yani <laughs> yüz, <coughs> kaybı 30K asker kaybetmiş, fazla değil zaten. İyi yani. Ha, şurayı gösterelim. Her şeyi gördüğünüz gibi S, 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 S. Ama ya bu da pek iyi bir şey değil. Çünkü kale 23'te kaldı. Yani buna gerek yoktu cidden. Yani böyle bir görünüş. Ama bu bile hani yetiyor insana, yani helal olsun demeye. Evet dostlarım, bu hesap hakkında söyleyeceklerimiz bu kadardı. Cidden dostumuza helal olsun.
Kendisi müsait olamadığı için videoya katılamadı ama biz onunla bayağı sohbet ettik. Cidden çok iyi bir insan. Umarım yarın bir gün göç geldiği zaman da yan yana savaşma şansımız olur. O ve arkadaşlarını ağırlamak isteriz yani krallıkta. Herhangi bir krallıkta veya kendi krallığımızda. Onun dışında başka bir şey demek istediğim yok. Ha, bu arada bazı arkadaşlar şeyi soruyor. Hesabı nasıl inceliyorsun mesela. Arkadaşlar ben ne para alıyorum ne para veriyorum. Hiçbir çıkarım yok. O arkadaş bana soru soruyor. Ben de diyorum ki video çekebilir miyim? Eğer bu zamana kadar anlatmayıp da anlatmak istediğim bir şey olursa hesabında anlatıyorum. Onun dışında kimseden bir çıkarım yok. Kimsenin de benden bir çıkarı yok. Gelebilirsiniz. TELEGRAM sohbetini sorular sorabilirsiniz. Arkadaş edinebilirsiniz. Bunda hiçbir türlü kötü bir şey yok. Onun dışında başka bir şey yok. Bu videoda bu kadar söylemek istediklerim bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Bay bay amigos.